Rüzgar Özseymen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tokat oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen bölümde hatırlıyorsanız bu eldivenleri almıştım. En son boss'u yenmiştim. Ve 250 bin kupa olarak da hemen bu elimdeki eldivenleri aldım. Bacon eldivenleri aldım. Ve şimdi yeni yere geçiyorum. Haydi bakalım. Evet. Oo. Yo gibi de tuvalet millet falan filan 10 milyar mı? Bu ne oğlum, ben bunu yerim la. Kesin çok fazla güç geliyordur. Eminim. Şöyle bir tane otomatik olalım, bir tane 5 milyar güç gerekli diyor. Evet arkadaşlar. Ve 5 milyar olması az kaldı. Oy, 12 milyar oldu falan filan. 50 milyar, 200 milyar. Derken çok güçlü. Ulan bir çılgınlık yapacağım şimdi, size görürsünüz. 5 parmak taktiğiyle tekrar kendimden fazla canlı adamı yeneceğim. Görecek o. Şimdi o 320 binlik olan eldiveni almam lazım benim. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, 5 parmak taktiğiyle yapıyoruz yani. Ve 320 oldu. Yes. Böyle hemen mağdur. Oo, cupcake eldivenleri aldım. Hadi bakalım. Of lan. Yo, tek attım buna. Oo lan alaka. Oha. Oha. Bu. Yuh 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 ya dedi. Trilyon olacağım neredeyse. Yuh lan. Oğlum oha lan. Bu eldivenler ne kadar güçlüymüş. Yuh, 4 milyar geliyor. Oo. Lan yuh. Beyler ben Aa! Ben 1.2 trilyon yapıp hemen o son boss'u yeneceğim, tokatlayacağım, tamam mı? Ondan sonra da onlarla en son eldiveni almaya falan çalışacağım. Abi manyak. Son boss'u yeneceğiz şu anda. Hemen video bitiyor direkt, bu kadar. 3 dakikalık video abi çok saçma. Oha! Yuh lan, tek atarım oğlum. Oo. Hadi 1 milyar. 1 trilyon olacak. 1 trilyon. 1 trilyon. Oha, boss'un gücüne geliyoruz neredeyse. Ve hemen bu boss'u tokatlıyorum. Yuh! 5 parmakla tıklayınca çok fena geliyoruz lan. O 7,5 milyonluk olanı alırım ben, söyleyeyim. Tokat koydum. Kaç kupa gerekiyor? 3 milyon kupa mı? Abi hemen direkt zaten yaparız biz bunu, çok kolay. Tokat oyunun 3. bölümü gelecek. 5 parmakla tıklıyorum bu arada. Daha fazla gücüm var normalde ondan ama yine de 5 parmakla tıklıyorum. Daha hızlı tokatlamak istiyorum çünkü. Böyle acılar içinde bırakmak istiyorum bu işi. Daha çaylaktan sonrakini yenmeliyim oğlum ben. 3 milyon olması gerekiyor. Çok saçma güç lan.
Oğlum lan tuvalette karşıda şiki bir de tuvalet rakip vardı. Ben gittim diğer rakibi yenip daha az kupa aldım. Bu ne ya? Ne saçma şey. Oğlum yeter be. Aa, ben sürekli buraya gitmek istemiyorum birader. Bu yandaki eziği yemek istemiyorum. Ben şu tuvaletle kapışacağım ya. Bir daha o yandaki ezik palyaçoya gitmek istemiyorum. O çok mal. Şöyle ağzını burnunu kırdım. Hiç canım gitmedi yok. Bu ne? Eldivenin filan. Bakayım bakayım kaç güç geliyormuş şimdi. Oo, 30. Aa! Aa! Bu ne? Oha! Yuh! Yuh! 5 parmakla bir adamı tek tokatla yenebilir miyim? Ya da bir parmakla. Yuh, iki tokatta bayılttım. Oha! Yok edeceğim. Artık gücümüz manyak. Bye bye. Ezik boss çok seni.
Bakalım kaç güç geliyor. Oo, 140 milyar. Oha! Oha, ben bir sonraki bölüme geçtiğimde o zaman katrilyonluk adamları yeneceğiz. Katrilyonluk adamları yenmeden önce şurada bir güç kasılalım bakalım. Artık sizin 10.000 kupanıza ihtiyacım yok lan. Defolun gidin lan. 250.000 eldivenim var. <coughs> 50 trilyon yapacağım. Ondan sonra da video bitecek. BK karakter de çok güzelmiş ya. Tuğla eldiven aldık resmen abi. Yuh. Ben konuşurken artsın dursun otomatik sistem açtım bu arada beyler. Haberiniz olsun. Otomatiğe bastığım için benim tıklamama gerek yok. Siz de öyle yapın. Sonra parmaklarınız falan yorulacak. 50 milyon olmasına az kaldı arkadaşlar. Bu arada gerçekten sizi seviyorum. Video bitiyor arkadaşlar. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Videolarımın izlenmesini istiyorum ve bay bay. 50 trilyon olduk. Bay bay. Sizi seviyorum arkadaşlar.